Gece gibiyim bu gece de. Karanlığa boğdum çevremi, kendim dahil. Sorsan iyiyim ama iyi olmanın ne olduğunu unutmak üzere bir haldeyim. Yokluğunun içime bıraktığı küçük umutlarla sürdürüyorum hayatımı. Göğe aşık bir ağacın yükselirken göğe, gövdesinden kesilmesine benzer durumum. Kırgınım hayata. Yine de bir an olsun düşlemekten alıkoyamadım kendimi. Bilmezsin halimi. Allah'a emanetinim, gel de al beni diyemem yüzüne. Nasılsın derim. Halbuki ettiğim dualar yere getirmez sırtını. Yokluğum hariç bir mazeretin olamaz iyi olmamak için. Ben de kalbinin dışında barındığıma göre bilirim, iyisindir. Bilmediğim yegane şeydir, beni hala sevip sevmediğin. Söylemediğine kızarım bazen. Sonra yumuşatır beni tebessümün. Ağzımdan çıkamayan kelimeler birikir boğazıma. Dilim düğümlenir. O an bir görsen beni, içim düğüm düğüm, hem de kaderimiz gibi. Kendime bile küserim o an. Kendimden bile giderim o an. Canımı acıtan halim değil, dönemeyecek olmak geçmişe. Şimdi tutup belinden koyup çenemi omzuna, seni koklaya koklaya gülmek varken kadere, dizlerime koyup başımı, ağlamayı sevemedim. Kurtar beni bu halden desem, boş kalacak çağrım, çaresizim. Seni savunamıyorum kendime, nedensizim. Bilirim, seninle daha çok konuşacağız da konu hiç bize gelmeyecek. Ve kapatınca telefonu, ben hep senin geleceğini düşüneceğim, sen hep kendi geleceğini düşüneceksin. Sanırım sen bensiz de olsa mutlu öleceksin ve ben hep avutacağım kendimi. Dün, bugün, şu an. Düşündüğüm sadece bu. Bir gün kalbinin işi varlığıma düşer de düşünürsen şayet, sen de anlar hak verirsin. Rüyada da olsa dileğimdir. Amin de. Kavuşmak üzere.